Barcelona maçı başlamadan önce herkes başka isimleri konuşuyordu. Ama dün gece sahneye çıkan tek bir savaşçı vardı. Marc Cucurella.
Cucurella.
Barcelona hücum ettikçe o geri çekilmedi. Tam tersine her pozisyonda daha da büyüdü. 90 dakika boyunca sadece bir kez geçildi. Araujo'nun kırmızı kartını hazırlayan kritik pozisyonunda başrolündeydi. Kazandığı mücadeleler, zamanlaması, pres gücü. Sanki sahada değil savaş meydanındaydı. 5 mücadeleden 4'ünü kazandı. 15 düellodan 8'ini kazandı. 2 kritik yakalama ve 3 iyileşme. Chelsea savunması dün gece onun etrafında ayakta kaldı. Ve maç bittiğinde herkes aynı gerçeği kabul etti. Bu maçın adamı başka kimse olamaz. UEFA kupayı eline verdiğinde yüzündeki gülümseme her şeyi anlatıyordu. Eleştirileri susturdu, şüpheleri yok etti. Cucurella bu maçta sadece oynadı değil, bir lider gibi sahne aldı.